Babamla konuştum dedin. Ne oldu?
Gelmiyormuş.
Nasıl?
Bu gece de gelmeyecekmiş.
Ne zaman gelecekmiş?
Yarın gelirse tabii.
O ne demek Naz?
Abla. Annem hayattayken hiç böyle olmazdı. Babam döneceğim derse dönerdi. Artık böyle mi olacak?
Nazcığım, hiç olur mu öyle şey? Nereden çıkarıyorsun sen bunu? Babamız iş için gitti biliyorsun. Yani tamamlayamadan gelemez ki.
Ama bir türlü bitmedi bu iş. Böyle olacak değil mi artık? Babamı bekleyeceğiz, bekleyeceğiz ama o gelmeyecek. O da bıraktı bizi. Önce annem bıraktı bizi. Şimdi babam bırakacak.
Hayır güzelim, kimse bizi bırakmadı. Naz, zor dönemlerden geçiyoruz. Çok duygusalız. Biliyorum, anlıyorum seni. Ama lütfen aklından at bu düşünceleri. Nazcığım, annemiz bizi bilerek mi bıraktı? Hayır. Babam da bırakmaz. Lütfen.
Bırakmaz değil mi?
Hayır, bırakmaz. Babam da bırakmaz. Ben de bırakmam. Tamam mı? Biz hiç ayrılmayacağız. Unutma. Gel buraya. Gel buraya kuzum.
Abla iyi ki varsın biliyor musun?
Sen de.